Merhabalar, ben Mehmet Gündüz, 8. sınıf öğrencisiyim. El Cezeri'nin Torunları'nın takım üyesiyim. El Cezeri'nin Torunları takımı olarak takım arkadaşlarım ile birlikte danışman hocamın rehberliğinde tarihi ve kültürel açıdan büyük potansiyele sahip olan güzel şehrimiz Diyarbakır ve yine adı şehrimiz ile özdeşleşen büyük mucit El Cezeri ile tanıtmaya amaçlamaktayız.
Merhaba, ben Ali Eymen Erdem, 7. sınıf öğrencisiyim. El Cezeri'nin Torunları takım kaptanıyım. Tasarlayacağımız özgün El Cezeri karakterini Diyarbakır'ın tarihi mekanlarının video çekimleri ile harmanlayarak sesli ve hareketli animasyon formatında canlandırarak şehrin tanıtımında kullanmayı amaçlıyoruz. Animasyon formatı ile ilkokul, ortaokul ve lise kademelerde kültürel anlamda şehrin tanıtımında katkıda bulunmayı amaçlamaktayız.
Çalışmamıza 3D Max üzerinden kendi tasarladığımız El Cezeri karakteri ile tarihi ve kültürel mekanlarda çekeceğimiz videolar ile stüdyo ortamında kaydedeceğimiz sesleri birleştirerek animasyon formatında izleme değeri, izleme zevki yüksek bir video elde edeceğiz. Bize dinlediğiniz için teşekkürler.